Herkese merhabalar. Öncelikle ee, grubumu göstereyim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına bırakıyorum bu linki. E, buraya tıklayıp grubumuza katılabilirsiniz. E, bu videoda bir x bet'ten bahsetmek istiyorum. Bu canlı bir bahis sitesi ve dünyanın en büyük bahis sitesi diyebiliriz. E, en gelişmişi de benim için. Gerçekten e, severek kullandığım bir site. E, bu sitede şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani eminim başka sitelerde de vardır da ben bir x bet'i kullanıyorum. Hem mobili en güzel olan uygulama hem de özellikleri çok güzel. Fantasy futbol diye bir şey var. Gerçekten bakın aşırı zevkli. Benim için, en azından benim için aşırı zevkli. Eğer katılmak isterseniz gruba gelin, beraber e, takımlar oluşturabiliriz. Şimdi bu fantasy futbolun mantığını şöyle söyleyeyim size. Yukarıda bakın e, üçe üç maç on bir on bir yazıyor. Burada da sekize sekiz şeklinde belirtilmiş. Yani alttaki kısımdan işlem yapacaksınız. Burada sekiz, e, sekiz tane futbolcu seçebiliyorsunuz. Değil mi? Aynen. Üstteki e, taraftan işlem yapacaksanız da buradan on bir tane futbolcu seçebiliyorsunuz. Şimdi bu işlem mantığı şu. İlk başta size ödüllerden bahsedeyim. Burada tıkladığınızda şu şeylere, burada ödül miktarları yazıyor arkadaşlar. Mesela burada yirmi bir seksen beş ödül dağıtılacakmış. Burada iki seksen beş ödül dağıtılacakmış. Mesela tıklayalım bir tanesini. Tıkladık. Ne diyor? Minimum katılımcı iki. Yani bu organizasyonun başlaması için minimum iki kişi katılması lazımmış. Ve organizasyona katılmak için, e, her bir maksimum beş tane hesap açabiliyorsunuz. E, bir hesabınızdan beş tane katılım yapabiliyorsunuz daha doğrusu. Ve her birinin ücreti bir dolar şeklinde belirtilmiş. Bakın ücretler değişir. E, burada ödül dağıtımı yazmış. Birinci ile on birinci sıraya kalırsanız bir doksan dokuz dolar kazanacaksınız. Yani bir dolar yatırdınız, iki dolar kazanacaksınız. İlk on bire girebilirsiniz. yirmi üç kişi katılmış. Bunların arasından kadro oluşturacaksınız. Ee, sizin kadronuz ilk on bire kalırsa, e, bir doksan dokuz dolarınızı almış olacaksınız. Şöyle düşünün, beş tane kadro yaptınız. beşi de ilk on bire girdi. Hep beşinin de iki katını alacaksınız. Yani paranızı ikiye katlamış olacaksınız. Ee, yani gerçekten oynaması çok zevkli. Heyecanla anlatıyorum şimdi. Şimdi gelelim ben asıl kullandığım yere. İlk başta dediğim gibi garanti ödülü olmayan, yani şurada ödül miktarı yazmayan şeylere bence katılmayın arkadaşlar. Tamam mı? E, çünkü sıkıntı yaşarsınız. Bakalım burada başka ne var? E, şu anda bakın giriş ödülü bir dolar diyor. Mesela şuradan işlem yaparsam bak katılımcı hiç olmamış ve beş saat sonra başlayacakmış. Giriş ödülü bir dolar diyor ama şey yok diyor. Mesela giriş ödülü on dolar ama ücret belli değil diyor. Minimum katılımcı sayısı da yedi diyor. Yani yedi kişi katılması lazımmış bu şeyin başlaması için, ödül dağıtılması için. Şimdi geri gelelim. Tekrardan bak buraya nasıl girdiğimi göstereyim. bir x bet mobil uygulamasını açtık ya. Şuradaki şeye tıklıyoruz. Şurada en altta Fantasy Futbol diye bir bölüm var. Buraya tıklayalım. Bakın bende on T L bir bakiye kalmış. Ee, bununla göstereceğim. Şimdi turnuva kısmına gelelim. Bakın burada giriş ücreti diyor. Bak turnuvaya tıkladım ben. Tıklıyorum. Diyor ki minimum katılımcı sayısı yedi diyor.
Şu anda üç kişi katılmış. Bu yediye tamamlanır bence diye düşünüyorum. beş saat ama beş saati kalmış. beş buçuk saati. Sanırsam son yarım saat kala mı ne katılamıyorduk. Ee, ona da dikkat edin. Ee, şimdi nasıl yapalım? Şimdi yarışmaya katıl diyor. Bak burada takımları vermiş bize. Leipzig, Augsburg falan filan. üç tane takım vermiş bize. Yarışmaya katıl diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kadro çıktı. Bizim burada bir bütçemiz var. E, mesela on bir on bir girseydik bu bütçe daha fazla olacaktı ama önemli değil. E, şimdi sekize sekizde yani sekiz tane futbolcu koyabiliyoruz arkadaşlar. Bunların e, kuralları var. Bazı kuralları var. Mesela üç tane defans koyabiliyorsun. dört tane defans koyabiliyorsun ama beş tane koyamıyorsun mesela. Yani orta sahayı dört tane yapamıyorsun ya da beş tane yapamıyorsun. Forveti dört tane yapamıyorsun. Mesela bu tarz gibi şeyleri var. Bunların bir puanlandırması var. Mesela burası kaleci, defans, orta saha, forvet. Şimdi illa buradaki oyuncular e, tabii ki mesela bu altı tane takım vardı ya. Bu altı tane takımda olan oyuncular ilk on birde başlayacaklarının garantisi yok. Bunu sizin kendiniz araştırmanız lazım. Mesela koyduğunuz oyuncu ilk on birde kesin başlayacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Kendiniz bakacaksınız. Nerede bu? Ee, Google Play'imizi bir bulalım. Ben genelde şunu kullanıyorum. SofaScore. Bu yine dursun. SofaScore'u kullanıyorum. Orada yüzde doksan dokuz tutturuyoruz zaten e, hangi oyuncunun başlayacağını ve orada da oyuncunun istatistikleri var. Mesela hepsinin fiyatları farklı gördüğünüz gibi. Mesela Forvet'e gelelim. Mesela en, en pahalı forvet hangisiymiş? Bu. Leipzig'te Sabitzer. Üzerine tıkladığınızda zaten maç performansları yazıyor. Şutları, kurtarma başına falan, e, golleri, attığı golleri vesaire yazıyor arkadaşlar. Şurada da puanlandırması var. Mesela altı nokta dokuz oynamış falan. Ronaldo'ya bakarsanız otuz puan falan oynamıştır. Mesela bak bu adam şu maçta on yedi puanlık oynamış. Bize lazım olan zaten bu puanlar. E, mesela bak adam yirmi iki puanlık oynamış. Bize lazım olan arkadaşlar bu puanlar. E, adamların yaptıkları kartlardan, ondan sonra attıkları gollerden, yaptıkları asistlerden ya da kalecinin kurtardığı toplardan biz puan elde ediyoruz. Yani bizim oyna-, e, oynadığımız oyuncu bunları yaparsa bunlardan puan elde ediyoruz. Bakın şuradaki şeye tıklayalım. Burada formasyonları gösteriyor ama bu formasyonlar daha çeşitli. Burada çok az kısmını göstermiş. Heh, buraya devamına gelirsek de bakın burada parametreleri gösteriyor. Gol atarsa forvet on puan kazanıyormuş. Asist yaparsa dört puan. Şut atarsa bir puan. Bakın şut kaleye gitmesine gerekmiyor şut atarsa. Kaleyi bulan şutlarda da ekstra bir puan alıyor. Faul kazanırsa sıfır nokta yetmiş beş puan. Sarı kart yerse eksi bir. Kırmızı yerse eksi iki. E, ve oynadığı süre bazında sıfır nokta sıfır iki puan alıyor. Yani yüz dakika oynarsa iki puan alacak gibi düşünebilirsiniz. E, gol yemeden maç biterse defanslar ve, e, kaleciler beş puan alıyor. Tek golle biterse yani burada gerçekten, e, aşırı zevkli bir şey. E, nasıl söylesem, umarım bu videoyu izleyenler olur ve gerçekten beraber takım kurarız. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. E, ödüller de dediğim gibi hepsinin ayrı oluyor. Ödüller, e, bakayım bunda şu anda şey yok ama yani ben bu beş saatliğe katılmayacağım tabi. Çünkü maç sayısı çok az. Ee, her gün katılmanızı tavsiye etmiyorum. Önem, özellikle cumartesi pazar günleri çok maç oluyor ya, bu tarz günlerde katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ee, mesela şu beş saat sonra bitecek ya, altı saat sonra. Bu diğer günün diğer günün maçları çıkacak. Aynen, cumartesi pazarın maçları çıkacak. Onlara bakabiliriz beraber eğer gruba katılırsanız, ilgilenirseniz. Şimdi SofaScore'umuz da inmiştir. SofaScore bakalım. Ya illa futbol değil, diğer şeylere de oluyordu, branşlara da oluyordu sanırsam ama e, gerek yok, futbol güzel. Bu SofaScore'a ne olmuş böyle? Hmm, kullanmaya kullanmaya bayağı değişmiş. Ya da yüklenmiyor. Aynen. Maçlara bakalım. Burada canlı maçlar var mesela. Bizim, bizim maçlar neydi? Bir kere örnek gösterelim. Şöyle fantezi futbola gelelim. Ee, buradan turnuva demiştik. bire gelmiştik. Katılım ödülü bir dolar. Tamam. Ama bakın burada sıralama şeyi göstermiyor. Yani ben buraya girmem. Garanti ödül sıralaması yok. Ama şuraya geldiğimde hangisiydi? Mesela şunda katılım ödülü bir dolar ve e, ödül, ödül sıralaması bu. İlk on bire girersek bir doksan dokuz dolarımızı alacağız. Yarışmaya katıl diyorum. E, buradan mesela kadromu oluşturalım. Böyle sallamasyon bir kadro yapalım hadi beraber. İşte kaleci şu olsun. Hepsini en iyi yapamazsınız tabii. Bütçe sınırı ondan var arkadaşlar. Mesela defansta şu adam çok iyiymiş. Orta sahada e, şu. Bunların bir tanelerini en üstten koyalım. Ondan sonra diğerlerini de küçük küçük koyacağız mecburen. Kaleci bir tane koyduk. Defansı iki tane yapalım. Bakiye kalmadı. Şunu kapatalım o zaman. otuz sekiz mi kaldı? Şöyle yapalım. üç defans olsun. Ee, üç orta saha olsun. Bir tane de sağlam forvet koyalım. on dokuz olsun. Tamam. Böyle bir şey yaptık. Şimdi onaya tıklarsak kadro yanlış dedi. Niye? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi oldu çünkü. Forvetin bir tanesini çıkar. O zaman orta sahaya sağlam bir tane koy. Şunu kapat. Hatta sağlam iki tane koyalım. yirmi dokuz. on dört şundan koy. O on dört de şundan koy. Tamam. Böyle bir şey yaptık. Onaylıyorum şimdi. Yine kadro yanlış dedi. üç, altı, yedi, sekiz. E sekiz kişi. Ha üç tane de, pardon burası on birliydi. Pardon unuttum. sekizli de aklım kaldı. Ee, o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle yapalım. beş, dört, forveti de üç, başka on yedi mi? on beş. Bir oyuncuya daha mı ihtiyacım var? Onu da nereden koyalım? Defansa koyalım. Defansa da iki buçukluk. Şunu koydum. Ben resmen sallamasyon yapıyorum. Tabii böyle yapmayın. Onayla dediğimde bir doların karşılığındaki ücreti soruyor bana. Bir dolar ya giriş ücreti. Buraya takım isminizi giriyorsunuz. Ondan sonra buradan takım kaptanı seçebiliyorsunuz. Takım kaptanları kazandıkları puanların iki katı kazanıyor. Mesela toplam puanı on ise yirmi oluyor. yüz ise iki yüz oluyor. Ee, bu şekilde iki tane takım kaptanı seçebiliyorsunuz. Mesela bunu genelde golcü oyunculara yaparlar. Mesela adam beş tane gol attı, aldı oradan yüz puan.
Ya da beş yüz puan. Bunun iki katını verir. E, bu sefer de kazanma şansınız çok daha fazla olur. Onu tutturabilirseniz çok iyi bir şey. on bir on bir olduğu için on bir kadro yapmamız gerekti. Onayla diyeceğiz. Bahis yap dediğinde direkt biz de bu sıralamada listeleneceğiz. Bir hesabınızdan beş tane takım oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi en sevdiğim arkadaşımla beraber oynuyordum. Gerçekten çok zevkli. Böyle birbirimizle yarışıyorduk falan. Bir de zaten beş tane takım yapıyorsunuz. Eğer, e, bu işle biraz kafanız basıyorsa muhtemelen en azından üç tanesini sıralamaya sokuyorsunuz ve verdiğiniz parayı geri çıkartabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Birinci, genelde bakın bunlar da çok az maç olduğu için şu anda sıralama ödülleri falan çok az. Ee, ama şuradan da görebilirsiniz bakın. Aynen turnuva bilgisi. Birinciye yirmi dolar veriliyor. Giriş ücreti ne kadarmış? bir dolar. Adam yirmi katını kazanmış. Birinci olmuş, yirmi dolar almış. Orada nereden girdim? Ben, e, bakayım fantezi futbol yarışmalar. Eski yarışmalarıma bakmak istiyorum. Mesela şuna bakalım. Aynen. Katılımcılar bakın. Giriş ücreti bir dolar. Birinci adam yirmi dolar almış. Yani beş tane hesap açsa beş dolar ödedi. dördü sıralamaya girmesin arkadaşlar. yirmi dolar aldı. on beş dolar karı var yani burada. İkinci dört dolar oluyor. Kaça kadar? Ee, ilk on bire kadar dört dolar almış. Sonra on ikiden kaça kadar? Ee, otuz bire kadar da iki dolar alıyor. Ya tabii bu yarışmadan yarışmaya değişebilir ama, e, genelde bu tarz oluyor arkadaşlar. Katılımcı sayısı yüz on oluyor ve giriş ücretleri bir dolar oluyor. Ödül, ödül tutarı yüz dolar olduğunda. E, grubumuza gelirseniz daha detaylı bakarız bunlara arkadaşlar. E, bakalım eğer ki cumartesi günü maçları altı saat sonra açıklanırsa bir video daha yayınlarım. Canlı olarak, e, bir kadro oluşturmayı. Eğer gruba gelirseniz de beraber bakarız. E, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.